Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çalışma masamı tanıtıyorum. Aslında tam çalışma masam değil. Neyse geçelim. Arkadaşlar mutfak için bir alet almıştık. Kutuydu. O kutuyla ben şey yaptım. Bunu Umut dayımın doğum günü hediyesi olarak yapmıştım geçen. Üstüne bunu böyle koydum. Benim böyle burada bir çılgın bahçıvanım var. Öğretmen okuyoruz. Öğretmen WhatsApp'tan şey atıyor. Nedir onun adı? Bunu cevaplarını virüs olduğu için. Neyse bunlara not alıyorum ben. Şöyle bir kitabım var, defterim var. Neyse unuttum adını. Neyse. Not alıyorum buna. Burada ise bir kalemim var. Bakın. Burada benim ım, telif, telifsiz şarkılarım var. Arkasında burada tablet şey var. Bunun üstünde yazıyorum. Burada bir not var. Dayıma hazırlamıştım ben bunu. Arkadaşlar lütfen lütfen ama yorumlarda şunu yazmayın. Kartondan hiç şey ne adı? Çalışma masası olur mu? Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım yani? Virüsten dolayı e, bir çalışma masası alamıyorum virüsten dolayı. Konuş. Neyse geçelim. Burada duvara asılı bir bantım var. Böyle bu ara arkadaşlar böyle istediğim bir şeyi buradan katlayarak alabilirim. Yandan da aynısını yapabilirim bakın. Gördünüz mü? Ay düştü bunlar. Zaten içini gösterecektim. Neyse bunları alayım. Şimdi ben içini göstereyim. Kalemimi de yanına koydum. Arkadaşlar içi böyle. Burada kitaplarım var. Burada Çılgın Bahçıvan'ın devamı var. Kitaplarım var orada okumak için. Burada notlarım var. Notlarım değil de böyle eh, mektuplarım var. Mek- kimseden değil de bir şey yapmak için. Burada çok ses olma olduğunda şurada böyle bir kulak kulaklık gibi bir şey var. Şöyle bir şey var bakın arkadaşlar. Bunu kulağıma takacağım. Şu anlık hiç kullanmadım. Burada da ayraçlarım var. Kapatalım. Kapattık. Bir sürü kitabım var. Oku, de, okuma kitabım. Sözlüğüm var. Burada defterlerim falan var. Bakın. Hayat bilgisi, matematik falan filan. Burada da defterlerim var. Kitap mıydı? Ay şaşırıyorum ben bunları. Bunlar kitap, bunlar defter. Evet evet. Burada da çıktı dosyam var.
Üç tane boş kalemliğim. Birisi abimin. Bakın bir dakika. Abimin erkek erkek şey çünkü. Burada e, köpük köpük yapışkan kağıtlarım var. Burada da yapıştırmak için şeylerim var. Bitti zaten. Tam tamına üç tane kaldı. Yani üç taneden ne olur olur ki? Yapamıyorum çünkü tek elim var. Burada da içinde silgelerim, kalem tıraşlarım falanlarım filanlarım var. Burada bir bebek şeyim var. Nedir onu da açmaya çalışıyorum. Ee, Barbie şeyim var. Bakın şöyle. Bunu yerine koymayı nasıl becerdim bilmiyorum. Dur bir deneyeyim. Kapatacağız, yerine koyacağız. Benim çok kolay bir şey. Nasıl becerdim demem de saçma. Orada bir kolonyam var. Bakın burada da gözlük şeyim var. Ee, ben görebiliyorum ama e, bir kere güneş gözlüğü şeyi var işte. Burada el işi aletlerim. Şöyle çıkartayım. Bakın bir sürü yapıştırıcım var. üç dört tane yapıştırıcım. iki üç tane de makasım var. Ben şunları bir makasımda arkadaşlar bir dökelim. Piritlerim var. Makasları alta koyalım. En keskin makasım pembe olan bu ara. Makasla çok oynamayın. Ee, ben burayı tanıtıyorum diye olması gerekiyor. Neyse yerine koyalım. Bunlar söylemiştim notlarım. Şimdi gelelim buna. Burada böyle bir kurşun kalemiydi. Neydi hatırlamıyorum. Kurşun kalem yedi tükenmez kalem de hatırlamıyorum. Burada ye kurşun, bir dakika. Burada da ne kurşun ya da tükenmez de hatırlamıyorum her zamanki gibi. Ucunu şey yapmak için kullandım. Ve böyle bir kalemim var. Ne, neydi bunda da? Hepsinin adını unutuyorum arkadaşlar. Video beş dakikalık oldu. Burada bundan sonra şöyle bir kalemlerim. Bir dakika. Arkadaşlar burada da kurşun kalemlerim var. Bu kalemlerimi böyle koyalım. Arkadaşlar abim de böyle bir video çekti benden önce. Hatta şimdi çekiyor galiba. Yani arkadaşlar benim kalem e, çalışma masam mı daha güzel yoksa abimin mi? Yorumlara yazın. Tamam. Abim geliyor. Burada bir cetvelim var. Burada böyle e, kale, boya kalemlerim var. Şurada böyle bir kalemim var. Onun adı neydi unutuyorum hep, her şeyi zaten unutuyorum. Bunu böyle koyuyorum ben. Sonra yerine koyalım şimdi. Hemen videoyu durdurup koyuyorum.
Evet, evet arkadaşlar. Şimdi burada da e, burada da böyle bir defterim var. Resim çiziyorum ona. Gelin göstereyim. Barbie defteri. Burada çıkartmalar var. Burada şeyler var. Bakın. Buraya bir şey yazayım. Ne yazmışım mesela? Bazı şeyler yazıyorum. Resmim, resim çizme yeteneğim sıfır. Burada bir dakika. Abi P U B G oynarken yakaladım. P U B G oynuyordu. Ben de ona bakın. Şimdi tanıtayım. Şş, çok kötü çizmiş olabilirim. Şu artı benim bir artım. Bu Fenerbahçeli yastık. Bu sarı ayıcığı. Burada silahları var. Oyuncak tabi. Ee, altı şorttu. Üstü pop, üstü siyahtı. P U B G komutanı şeyiydi. Ay simsiyahtı pardon. Şu elleri, şuradaki elleri, ellere şu telefonu gördüğünüz öyle bir telefonu tutuyordu. Anladınız mı arkadaşlar? Üstte de neydi onun adı? Şeydi. Herhalde yanlış çizdim. Neyse. Güzel mi olmuş yorumlara bekliyorum. Şimdi onu da yerine koyalım. Koyduk. Şimdi üstünü kapatalım. Bugünlük bu kadar yeter. İlk üstünü bir kapatalım. Bir yer daha var. Orayı da şimdi size göstereceğim. Bu yer. Burada okul çantam var. İçinde az kalan bir malzemelerim var. Zaten şu ortasında. Şöyle bunları da atarım hatta. Bakalım atacak mı? Şimdi ben bunları şimdi bakacağız. Bunu atmam şu an. Aa, Periler takımı. <laughs> Bunu ben okuldayken yapmıştım. Çok eskiden yani. Gupse, Ahsen, ben, Tuğba yani. Elif Azra, Zehra, Melis, Elif Nur, Ecrin, Yağmur. Öbürüne bakalım. Aa, burada kraliçe bir de prens var. Ortada da şeyler işte mumlar falan. Bunu da ben çizdim. Burada ödevim vardı. Altında da ödevim var. Bazı şunu da arkadaşım Gupse <laughs> çok kötü çizmiş olabilirim. Yağmur yağıyormuş. O yağmuru tabii siz görmüyorsunuz. Altta da çimen var. Çimenler.
Tamam, şimdi toplamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi toplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi topladım geldim. Bunlar ödevlerim, bunlar şeylerim. Bunlar da en sonki şeylerim. Hemen bunları düzgün şey yapıp geleceğim. Yapamıyorum bir türlü. Evet arkadaşlar, neyi yapamıyorum bir türlü dedim ya. Şimdi onu söylüyorum. Bunları video bir türlü durduramadım. E şimdi bunları alta koyacağız. Daha demin açtım ama bir şey olmaz. Şimdi şöyle şunu da şöyle koyarsak, şunu da bantı da azıcık geri çekelim. Şöyle azıcık azıcık yavaş yavaş, orada da simler var. Bantta. Sim olur mu ya olmayacak. Yapamadık. Planımız suya düştü. Vasıtaydım. Bu kısma koyacağım. Gördüğünüz o kısmı. Koydum. Canım. Kapatıyorum dedim ya. Sanki telefon birisine kapatıyorum. Ay bay bay falan. Neyse. Çok geveze oldum şu anda. Ee, burada da kitaplarım var. Not almak için şeylerim var. Burada kitaplarım var. Üçüncü sınıf kitaplarım. Ha. Burada not defterlerim falan. Burada da not defterlerim var. Şurada sözlüğüm. Şöyle bir sözlük var büyükler için. Ben de. Burada da hava şey var. Dur bir dakika. Neydi bunun adı? Takvim var. Takvimimiz acaba neyi gösteriyormuş? En son bayramı gösteriyordu. Neyse, hemen bunu yerine koyup geliyorum. Yine videoyu durdurmadım. Evet arkadaşlar, şimdi devam etmiyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Bu ara abimin şey çalışma masası daha mı güzel yoksa benim mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abim de çıkıyor, video çıktı. P U B G Komutanı Öztürk çalışma masası yazarsanız çıkar belki. P U B G Komutanı Öztürk. Kiminkisi daha güzel diye yorumlara yazın, tamam mı arkadaşlar? Bu ara lütfen ama lütfen şu kartondan yaptığım çalışma masamla dalga geçmeyin. Virüsten dolayı yaptım yani. Normalde çıkıp alırdık. Virüs hayatımı mahvetti. Çin. Neyse, şimdi başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.